Merhaba, ben Çiğdem.
Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş buldum.
Şimdi size birkaç sorum var. Hastanemize nereden geldiniz?
Hastaneye İstanbul'dan geldim. İstanbul Pendik'ten geldim.
Hı hı. Doktoru nereden duydunuz?
Doktor Serdar Bey'i bir akrabamızın vasıtasıyla duydum.
Hı
Bir ortamda konuşulurken kendileri de ona ameliyat olmuş hatta.
hı.
Kızlarıyla beraber, bir de yeğenleriyle beraber çok methettiler. Çok böyle gayet güzel bir şekilde konuştuk. Onlar vasıtasıyla yani Serdar Bey'i tanıdım.
Süper. Ameliyata kaç kilo ile girdiniz?
Ameliyat olayı netleşmeden, yani tam kararlaşmadan bir ay öncesi ya da bir hafta öncesi tartıldığında 120, çok özür dilerim, pardon, 102 kiloydum.
Hı hı.
102 kiloydum.
Peki ameliyat olalı kaç gün oldu?
Ameliyat olalı 3 gün oldu.
Süper, daha yeni. Sizce süreç nasıl geçti? Ameliyat süreciniz?
Ameliyat süreci çok güzel geçti. Çok rahattım. Sadece şu trenden biraz şikayetçiydim ama o da çok şükür çıkacak.
O da çok normal.
Ama çok memnunum yani, çok rahattım gerçekten. Hiçbir şikayetim olmadı.
Kolay bir şekilde atlattınız.
Hayır, hiçbir şekilde. Çok rahattım, çok memnundum. Personelinden doktoruna, herkese yani her şey çok güzeldi.
Süper. Çok sevindim böyle düşündüğünüze.
Çok memnunum. Hepsine çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Acıkma duygunuz ne durumda?
Hiç yok.
<laughs>
<laughs> Sıfır.
Süper.
Sıfır.
Peki sizi rahatsız veya huzursuz eden bir durum yaşadınız mı bu 3 gün içerisinde? Belki psikolojik açıdan, belki fiziksel açıdan.
Diren.
Diren. O çok normal, tatlı bir acı. <laughs> Peki ameliyat oldunuz, tecrübe de edindiniz. Sizden sonraki hastalara ne söylemek istersiniz? Biliyorsunuz herkes çok stresli. Bu ameliyat söylendiği zaman 3 kere düşünüyorlar ve öyle karar alıyorlar. Sizi izleyecek hastalara, sizi izleyecek ameliyat olacak insanlara ne söylemek istersiniz?
Korkmasınlar, çekinmesinler, 3 kere düşünmesinler. Bir kere düşünüp bir kere de karar versinler. Gerçekten çok memnun olacaklar, çok memnun kalacaklar ki bu sürecin sadece ameliyat olma, ameliyattan sonra daha ilerisi de, daha yani ileriki dönemleri de var yani. Çok güzel günler göreceğiz, çok güzel şeyler yaşayacağız. Hem fizik olarak, hem moral olarak, hem manevi olarak her konuda. Bence 3 kere düşünmesinler, bir kere düşünüp karar verip gelsinler.
Kesinlikle. Süper. Bir ameliyat olmuş hastamızdan bu cümleleri duymak gerçekten bizi de onur ediyor, mutlu ediyor. Size geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Umarım bol eksili günler görürüz hep beraber.
Hepimiz için inşallah, hepimiz için. Ben de sizi tanıma çok memnun oldum.
Buradaki herkesi tanıma çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Yani gerçekten hiç pişman değilim. Şu anda burada uçarak gideceğim yani. O kadar çok memnunum yani.
<laughs> Çok rica ederiz.
Her şey için teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.